Hoş geldiniz Muhammed Hocam, nasılsınız?
Teşekkür ederim Sevim. Bugünkü konumuz nedir?
Bugünkü konumuz kalp krizi.
Güzel konu.
O zaman hızlıca başlıyorum hazırsanız.
Sorularına hazırım.
Kalp krizi nedir?
Kalp krizi kalbi besleyen ana damarlardan, kalbin 3 tane ana damarı vardır. Herhangi birindeki bir plağın yırtılması neticesinde oraya pıhtı çökmesi, adeta tarlaya gelen suyun kesilmesi ve sonradan tarlanın kuraklaşması gibi bu damardaki akım aniden kesilince bu damarın beslediği tüm kalp dokusunun risk altına girmesidir. Kalbin 3 ana damarından herhangi bir tanesi ani bir şekilde tıkandığında kalpte bir hasar gelişir. Kalpteki hasar neticesinde nekroz, sonrasında kalp yetmezliği ve ani ölümler gerçekleşebilir. Bu damarın tıkanması olayına kalp krizi deriz. Kalp krizi sadece bir başlangıçtır. Hızlı bir şekilde yönetilmelidir.
Kalp krizi başlangıç mıdır? En son nokta değil midir?
Kalp, yani hayatın son noktası gibi görülebilir ama biz kalp krizinden artık korkmuyoruz. Eskiden kalp krizindeki ölüm riski %40-50'lerdeydi. Artık girişimsel kardiyolojideki işlemler sayesinde bu anjiyografi, acil balon ve stent tedavisi, bu tür tedaviler sayesinde ve ilaç tedavilerimiz sayesinde kalp krizindeki ölüm riski %5'in altına inmiş durumda. Yani bir kalp krizi geçirseniz bile %95'ten büyük bir ihtimalle yaşamınıza devam edeceksiniz. O yüzden bir başlangıçtır dedim. Kalp krizinden sonra biz ikinci bahar deriz. Yeni bir yaşam tarzı, yeni bir beslenme modeli, ilaçlarımız, kontrollerimiz böyle uzayıp giden bir süreçtir kalp krizi.
Bence kalp krizine güzel başladık. Yani bizim için son nokta değil, bunu öğrenmiş olduk.
Kesinlikle.
Peki kalp krizinin yaşla ilgili bir bağlantısı var mı?
Eskiden vardı. Kalp krizinin sonuçta 65 yaş üstündeki bir kişinin kriz geçirme riski 30 yaşındaki birine göre çok daha yüksek. Elbette yaş risk faktörlerinden bir tanesi. Ama artık biz yaşa güvenmiyoruz. Ne de olsa yaşı genç demiyoruz. Çünkü kalp krizi çok genç yaşlara doğru geldi. Yani bu toplumda bahsedilen gençler kriz geçiriyor mu? Gençler artık eskisinden daha fazla kriz geçiriyor. Evet, son 2 dekatta ondan önceki 2 dekata göre, yani son 20 yılda 2000 yılların öncesine göre kalp krizi riski gençlerde %14 daha fazla arttı. Daha fazla gençlerde kalp krizi görüyoruz. Ama biz şunu demiyoruz. İşte yaşı genç, kriz riski yüksek demiyoruz. Biz bunu zaten biliyoruz. Yani toplumdaki bu algı biraz geç oluştu aslında. Biz zaten gençlerde kalp krizini görüyorduk. Son 2-3 yıllık bir hadise değil. Son 20 yıldır artan bir trend mevcut.
Neden kalp krizi geçiriyoruz?
Elbette risk faktörlerimiz var. Mesela bunlardan en önemlisi sigara, hipertansiyon, diyabet, kolesterol yükseklikleri. Ama artık yeni risk faktörlerimiz var. Eskiden sigara içiyorsa tamam biraz daha tetikte olurduk. Tansiyon, şekeri varsa biraz daha görürdük yani önümüzü. Bu kişideki kriz riski yüksek derdik. Artık yeni risk faktörlerimiz bir elektronik sigara, ikincisi yüksek stres, kronik stres, üçüncüsü hareketsizlik. Eskiden olmadığı kadar çok sık masa başında zaman geçiren insanlarımız var. Bankacılık, finans, borsacılık, traderlık, yazılım, bunlar hep masa başında uzun zaman geçiren ve işlerini bilgisayar bağımlı bir şekilde yapan bireyler. Ve bu yüksek oturma süresi maalesef sigarayla denk. 6 saat Gün içerisinde oturarak çalışan bir bireyin riski sigara içen bir bireyle aynı. 8 saatin üzerine oturarak çalışıyorsa sigara içen bir bireyden daha yüksek risk mevcut. Yani ben sigara içmiyorum. Yani biraz diyetime dikkat ediyorum ama bu bizim için yetmiyor. Hareket etmeliyiz. Egzersiz yapmalıyız. Uzun yürüyüşler yapmalıyız. O oturmanın vücuda verdiği zararı minimuma indirmeliyiz. Diğer bir risk faktörümüz hava kirliliği. Hava kirliliği dünya genelindeki tüm kalp krizine bağlı ölümlerin %11'inin ana nedeni. Düşünün. Sağlıklı besleniyorsunuz, sigara içmiyorsunuz, hareketlisiniz ama yaşınız arttığında artı hava kirliliği yüzünden kriz geçirebiliyorsunuz.
O zaman şehirde yaşayanların kalp krizi geçirme riski köyde yaşayanlara göre daha fazla diyebilir miyiz?
Riski daha yüksek olsa da sonuçta şehir yaşamında olduğu için hastaneye ulaşma süresi daha kısa olduğu için yine o riski ciddi bir şekilde azaltıyoruz. Yani şehirde yaşamak direkt bir risk faktörü olarak kabul edilmiyor. Çünkü kalp krizindeki yaşamımızı belirleyen şeylerden bir tanesi de hastaneye ulaşmadaki süre. Kırsal bölgede maalesef hastaneye ulaşım daha geç olduğu için kriz biraz daha vücuda oturmuş olabiliyor. Yani biraz daha hasar bırakmış olabiliyor. Ama mesela Kadıköy bölgesinde birçok özel hastane, birçok kalp hastanesi, birçok devlet hastanesi olduğu için burada kriz geçen birinin hastaneye ulaşma süresi çok daha kısa ve damarı çok daha hızlı bir şekilde açılıyor. O yüzden hayata daha iyi tutunuyor diyebiliriz.
Peki kalp krizinin belirtileri nelerdir? Yani kişi ne yaşadığında evet bu bir kriz demeli?
Kalp krizinde 3'e 3 kuralı var. İlk üçlü semptomla ilgili, semptomun türü şiddetiyle ilgili. Diğer üçlü zamanlama, baskı, yanıcı, sıkıştırma tarzında. Semptomlardan biri bu. Yanıcı, baskı, sıkıştırma tarzında. Ani başlayan, hızlı yükselen ve 20 dakikadan uzun süren ağrı. Baskı, yanıcı, sıkıştırıcı tarzda. Bunu ezberlemeliyiz. Baskı, yanma, sıkışma. Ani başlar, hızlı yükselir ve genellikle 20 dakikadan uzun sürer. Hocam benim 3 yıldır şuramda bir batma var. Muhtemelen kalp değildir. Hocam ben nefes alınca sırtımda şöyle bir kulunç gibi bir ağrı oluyor. Muhtemelen kalp değildir. Neden söylüyorum? Çünkü uzun süredir olan ağrılar bizi genellikle kalbin dışına çıkarır. Kriz için söylüyorum bunu. Ama kişide bir kalp damar hastalığı vardır. Kriz yoktur. Eforla başlayan, dinlenmekle geçen, hareketle artan, stresle artan, istirahat etmekle geçen bir göğüs ağrısı olabilir. Kalp krizindeki göğüs ağrısı ile kalp damar hastalıklarındaki göğüs ağrısı iki ayrı başlıktır. Kriz bizim için acil bir durumdur. Ani başlayan, hızlı yükselen bu bölgedeki bir sıkışma şikayetinde hemen 112 aranmalı. Ya da araçtaysak, aracı başkası kullanıyorsa sizi hızlı bir şekilde acile götürebilir. Ama ben evdeyim, tek başımayım. Bu şikayetler başladı. Ben kalkacağım, arabaya atlayacağım, hastaneye gideceğim. Asla. Asla.
Ne yapmalıyız o durumda?
112 aramalıyız. Sizin çünkü o an için kalp durması olabilir. Ani ritim bozukluğu olabilir. Nabız düşebilir. Kalp durması gerçekleşebilir.
Akciğer ödemine girebilirsiniz. Ani kalp yetersizliği gelişebilir. Böyle bir durumda siz araba süremezsiniz. Böyle bir durumda hastane çok yakın bile olsa hastaneye yürüyerek gidemezsiniz. Şami Ersek'te bununla çok karşılaşırdık. Kişi kendi arabasıyla gelmeye çalışırdı. Acile geldiğinde neredeyse yani hayati bir zamanlama var orada. Acile geldiğinde hem o süreç uzun sürmüş olabiliyor. Bazen de öyle bir oluyor ki seyir halinde ani ritim bozukluğu gelişiyor ve araba kaza yapıyor. Bu olmamalı. Araç kullanmamalısınız. Seyir halindesiniz, yolda gidiyorsunuz. Ya kendim giderim acile ya. İnanın bilemezsiniz. Ani bir şekilde ritim bozukluğuna girebilirsiniz. Ve o an bunu siz yönetemezsiniz. Kalp krizindeki ölümlerin ciddi bir nedeni zaten kalp krizinin tablonun büyük olması değil, ritim bozukluğu. Bazen tıkanan damar küçük bir damardır. Kalp krizinin boyutu büyük değildir. Ama ritim odağını besliyordur. Ani bir şekilde ritim bozukluğuna girebilirsiniz. Bu yüzden ben kalp krizinde kendim giderim demeyecek kimse. Hemen bir yardım alınacak, ya birisi götürecek. Birisi dediğim de şöyle değil. Yanıma gelecek birisi beni arabasına atacak götürecek değil. Hani zaten arabadasınızdır, gidiyorsunuzdur. Götürmekte eşlik edebilir. Ambulansın geç geleceğini düşünüyorsanız sizin arkadaşınız sizi götürebilir. Ama evdesiniz, kriz geçirdiğinizi düşünüyorsunuz. Yakınınızın arabasına atlayıp gitmeyin. Hemen 112 arayın. Çünkü yolda bir şey olduğunda yakınınız size çok bir faydası olmayacak. Zaten araçtaysanız sizi götürebilir. Hani biraz daha süreyi kısaltmak için söylüyorum. Bir de kalp krizinde bazı yanlış bilinenler var. Mesela işte öksürürsem damarım açılır. Hayır, açılmaz. Sadece kalp krizinde eğer sağ damar tıkanmışsa nabız düşmesi olabiliyor. O an için öksürme manevraları birazdan nabzı arttırabiliyor. Öksürmek tıkalı damar açmaz. O an için ben öksüreceğim, krizi yeneceğim. Hayır. İşte şunu içeceğim, krizi yeneceğim. Hayır. İşte o an için aspirin kullanacağım. Hayır. Kriz geçirip geçirmediğini bilemezsin. Eğer ki gerçekten bir kalp damar hastasıysa zaten kriz geçmişi varsa ve aynı ağrı başlamışsa aspirin alabilir. Ama ilk defa yaşadığınız bir şeyse kalkıp aspirinle zaman kaybetmeyin. Hemen 112 arayın.
Burada önemli nokta, o zaman kalp krizi geçiriyorsak ya da biri yanımızda kalp krizi geçiriyorsa ilk alacağımız adım 112'yi aramak olacak diye noktalayabiliriz bu soruyu. Peki şundan bahsettiniz, eğer ikinci kez geçiriyorsa diye. Kalp krizi ikinci kez geçirilebilir mi?
Kesinlikle öyle. Bir kişi bir kez kriz geçirmişse ikinci kez kriz geçirme riski normal bir bireye göre 5 kat daha fazladır. Bu neden söylüyorum? Çünkü kalp krizinde genellikle plaklardan bir tanesi yırtılır ve kriz geçirir. Ama damardaki tek plak o plak değildir. Başka yerlerde de plaklar olabilir. Eğer kişi yaşam tarzına dikkat etmezse, sigara kullanmaya devam ederse, bizim verdiğimiz ilaçları kullanmazsa, toplumda çok sık bu. Kişi kendi ilacını kesiyor. Çok sık yanlışlar var. Kolesterol ilacı veriyoruz. Toplumdaki spekülasyonlar yüzünden ilaçlarını kesiyor. Kan sulandırıcısını kesip omega 3 kullanıyor. Bunlar çok yanlış şeyler. Biz çok karşılaşıyoruz. Hastamız bize geldiğinde yani söylüyor bize zaten. Hocam işte 2 yıl önce kestim hala kullanmıyorum. Söylüyorum. Muhtemelen o damar tekrar tıkanmıştır diyorum. Muhtemelen başka bir damarda tekrar tıkanıklık gelişmiştir diyorum. Çünkü kalp krizi şöyle bir hastalık değil. Grip değil.
Yani basit bir enfeksiyon hali değil. İşte ben ilacı 2 ay kullanayım yeter. Maalesef kalp krizinden sonraki tedaviler bazıları 1 yıl boyunca ve bazıları ömür boyudur. Bir kez kalp damar hastalığı tanısı alırsanız o ilaçlar kullanılacak.
Toplumda şöyle bir yanılgı olduğunu düşünüyorum. Yani bu ilaçlar böbreklere zarar verdiği için kişiler kesiyor olabilir. Burada
Sadece böbrekler değil, işte böbreklere zarar veriyor. İşte bu ilaçlara bağımlı oluyoruz. İşte bu ilaçlar karaciğere zarar veriyor. Ya biz bunu verirken zaten risk yarar dengesi yaparak veriyoruz. Tansiyonu 9'a 6 olan birine yüksek dozda tansiyon ilacı vermiyoruz. Böbrek değerleri zaten sınırda olan birine böbrekleri riske atabilecek bir ilaç vermiyoruz. Biz bunu zaten düşünerek yapıyoruz. Kan sulandırıcı kullanılacak. Hatta krizden sonraki kan sulandırıcılardan bir tanesi bu genellikle aspirin olur, ömür boyu kullanılacak. Kan sulandırıcılar kesilmez. Hekime sormadan ilaç kesilmez. Komşunun ilacı size iyi gelmeyebilir. Arkadaşınızın kullandığı ilaç sizin için uygun ilaç olmayabilir. Bir de şu durum oluyor. Kalp krizinde hastaneye yattım. Benim tansiyonum yok ama bana tansiyon ilacı verildi. Biz o ilaçları tansiyon düşürsün diye vermiyoruz. Evet, biraz düşürebiliyor. Kalp fonksiyonlarını koruyor. Nabız düşürücü verildi. Biz nabzı düşürsün diye vermiyoruz. Kalbi koruyor. Kalp yetmezliğine gidişi yavaşlatıyor. İşte benim kolesterolüm yüksek değildi. Bana kolesterol ilacı verildi. Evet, verilir. Çünkü bu ilaçlar plakları korur. Tekrar kriz riskinin önüne geçer. Yani şunu demeye çalışıyorum. Kişide altta yatan bir kolesterol yüksekliği vardır ve bu yaşam tarzı problemleri yüzünden ortaya çıkmıştır. Diyeti kötüdür, beslenmesi kötüdür vesaire. Bu kişide önce yaşam tarzı değişikliği önerebiliriz. Ama kriz geçirmişse bu ilaçlar kullanılacak. Tekrarlayan krizlere sebebiyet veriyor. Özellikle kolesterol ilaçlarıyla ilgili çok ciddi spekülasyon var. Bunu da önüne geçmek istedim.
kalp krizi genetik mi?
Kalp krizi direkt olarak genetik değil ama kalp krizine neden olan risk faktörleri genetik olabilir. Mesela kolesterol yüksekliği. Genetik bir kolesterol yüksekliği varsa o ailedeki risk size de geçebilir. Mesela ailede ciddi hipertansiyon vardır. Hipertansiyon genetik zemini vardır. Her ne kadar %80-85 oranında hipertansiyon bir yaşam tarzı hastalığıdır. Ama siz de aileniz gibi beslenirseniz siz de tansiyon hastası olursunuz. Çünkü aynı genler, aynı beslenme şekli. Şeker hastalığı genetik geçişi olabilir. Ailenizde ciddi bir beslenme bozukluğu vardır. Bu durum sizde de vardır. Ailede olan diyabet sizde de çıkabilir. Çünkü atalarımıza göre daha stresliyiz, daha hareketsiziz, daha fazla oturuyoruz, daha fazla sigara içiyoruz. Yani bu tür durumlar maalesef kriz riskini arttırıyor. Yani şunu demeye çalışıyorum. Kalp krizi işte ailede genetik bende çıkacak mı? Endişe etmeyin. Genetik bizim için risk faktörleri arasında 4. 5. sıradadır. İlk 3-4 sırada yaşam tarzımız, beslenmemiz, tansiyonumuz, şekerimiz, sigaramız, hareketsizliğimiz, stresimiz gelir. Hemen genetiği suçlamaya gerek yok.
O zaman kalp krizi önlenebilir diyebilir miyiz?
Çok güzel bir oran var. Tüm kalp krizlerinin %90'ı önlenebilir.
Çok muazzam bir oran. Yani şu an toplumda etrafta duyduğunuz işte kriz geçirdi, öldü, işte halı sahada kriz geçirdi, maalesef kaybettik, evde uykuda ölü bulundu. O kişilerin Allah rahmet eylesin %90'dan fazlası yaşam tarzına dikkat etseydi kriz geçirmeyebilirdi. Özellikle sigara genç yaştaki kalp krizlerinin, önlenebilir kalp krizlerinin en sık nedenidir. Bu konu önemli. Bakın, ben kriz geçirecek miyim? Geçirmeyebilirsiniz. Testlerinizi erkenden yaptırırsanız, semptomları tanırsanız, kalp krizini hasarsız atlatabilirsiniz.
Burada beslenmenin kalp krizindeki rolü nedir?
Muazzam. Çünkü trans yağlar özellikle günümüzde çok sık tüketiliyor. İşlenmiş et ürünleri, işlenmiş karbonhidratlar, toksik yağlar, rafine gıdalar, pakete girmiş ve içindeki madde sayısı çok yüksek olan şeyler. Yüksek derecede tuz içeriyor. Bunlar yüksek derecede şeker içeriyor, şurup içeriyor, margarinler, işlenmiş etler, salam, sucuk, sosisler. Bunlar ciddi bir şekilde kriz riskini arttırıyor. Sadece rutin olarak günde 40 gram işlenmiş et tüketilmesi diyabet riskini %42 arttırıyor. Muazzam bir oran. Haftada bir çocukların sık tükettiği bir hot dog derler ya, sosisli. Rutin bu sosislerin tüketilmesi maalesef çocukluk çağındaki lösemilerin artmasına neden oluyor. Bakın oranlar çok ciddi. Oran vermek istemiyorum, moral bozmak istemiyorum. Ama biz genellikle sağlıklı beslenmiyoruz. Sağlıklı bir beslenmeye doğru adım attığımızda riski ciddi bir şekilde ortadan kaldırıyoruz. Türkiye'de 18 yaş üstü bireylerin %18'i diyabet hastası. Çok muazzam bir oran bu. Toplumun yarısında insülin direnci var. Ya bunları normal kabul etmiyoruz. Türkiye'nin hani vardır fotoğraflar, işte 1960-70'lerde Florya'da çekilmiş, Caddebostan'da çekilmiş, denize giren insanlar. Hepsi çok fit. Hiçbirinin kilo problemi yok. Onlar da stresliydiler. Onlar da fazla çalışıyordu ama yeme bozukluğu bu kadar fazla değildi.
Diyabet de kalp krizi için bir risk diyebilir miyiz?
Kesinlikle. Çok sık bir risk faktörü. Ama diyabetin güzel yanı şu, yaşam tarzı değişikliğiyle diyabeti ciddi bir şekilde yenebiliyoruz.
Peki sağlıklı beslenmeden bahsettiniz. Sizin için sağlıklı beslenme kriterleri nedir?
Sağlıklı beslenme öncelikle işlenmiş gıdalar olmamalıdır. Aslında bu protokolün bir ismi var. Akdeniz diyeti ya da DASH protokolü. DASH protokolü artık biraz da Akdeniz diyetinin de önüne geçmiş. Avrupa Kardiyoloji Birliği tarafından temel protokol, temel diyet tarzı olarak kabul edilen bir diyet türü. Dietary Approach to Stop Hypertension. Yani hipertansiyon durdurmak için uygulanan bir diyet tarzı bizim için artık genel geçer bir diyet modeli haline gelmiştir. Yani toplumda çok sık uygulanan işte su diyeti, işte ketojenik beslenme, işte şunu yaparsan yağ yakarsın. Bu tür beslenmelerin bizim için koruyucu bir önemi yok. Kilo vermede geçici bir süre uygulanabilir ama rutin beslenme modelimiz Akdeniz diyeti ya da DASH protokolü uygulanmalıdır.
Peki hocam, kişi kalp kriziyle geldi. Buradaki tedavi ne?
Öncelikle acilde kalp krizi geçiriyor mu tanısı doğrulanır. EKG çekilir. Çekilen EKG'de kalp krizi tablosu zaten bellidir. Kalp krizi varsa eğer kişi ilk bir saat içerisinde anjiyo alınmalıdır. Hemen anjiyo alınır, tıkalı damar tespit edilir ve balon stent işlemiyle bu damar açılır. Damara genellikle bir balon yapılır, sonrasında stent yerleştirilir kalıcı açıklığı sağlamak için. Kalp krizinden sonra her şey yolunda giderse kişi genellikle 2 gün içerisinde taburcu olur. Ama sonrasında rutin kontrole gelmek şartıyla. Damar açıldı, ne de olsa ben artık ilaç kullanmayacağım demiyoruz. Mutlaka 5-6 kalem ilacımız var, onları kullanıyoruz. Sonrasında kalp krizinden sonra da semptomlar tekrarlanabiliyor. Yani ne de olsa kriz geçirdim, ne de olsa damarım açıldı, artık sıkıntı yok demiyoruz. Bazen kalp krizinden sonra tekrarlama riski olabiliyor. Takılan stentler düşük riskli de olsa maalesef tekrar tıkanabiliyor. Ya da kişi bypass oluyor kriz sonrasında. Özellikle bypass sonrası bacaktan alınan damarlar tıkanabiliyor. Kişi böyle bir durumda yine tekrarlayan göğüs ağrısıyla bize gelebiliyor. Bu tür durumlarda yaklaşımımız şu. Eğer yeni bir kriz durumu varsa tekrar anjiyo alınır. Eğer yeni bir kriz durumu yoksa, yani eski krizin devamındaki bir ağrıysa o zaman için medikal tedaviler, ilaç tedavileri ön plana çıkıyor. Çünkü bu tür durumlardaki göğüs ağrıları kişinin yaşam tarzını etkilemeye başlıyor. Kişi merdiven çıkamamaya başlıyor, nefes nefese kalıyor, tıkanıyor, kalp yetmezliği gelişebiliyor. Kalp krizinden neredeyse daha önemli olan konu kalp krizinden sonraki yaşam tarzımız ve ilaç tedavilerimizdir. Evet, kalp krizi önemli bir hastalıktır ama kalp krizinden sonraki süreç önemlidir. Lütfen bize sormadan kimse ilacını kesmesin.
Peki hocam, kalp krizi tedavi edilmezse ne olur?
Kalp yetmezliği gelişir. Kalp yetmezliği işin iyi yanı. Çünkü onun da bir tedavisi var. Ama ani kalp durması gerçekleşebilir. Olay yerinde ölebilirsiniz. Ani ritim bozukluğuna girebilirsiniz ve olay yerinde ölebilirsiniz. Yani en büyük iki riskimiz, birisi kalp yetersizliği, diğeri de ani kalp durması diyebilirim. Kalp krizi önemli bir hastalık. Bakın Tanzanya'da hala kalp krizi kaynaklı ölüm %40'larda. Yani orada da anjiyo var. Yapılmaya çalışılıyor. Ama tecrübe eksikliği, anjiyo ulaşımın güç olması, hastaların tedaviye geç gelmesi, hastaların kalp krizini bir hastalık olarak belirtilerini bilememesi maalesef kalp krizindeki ölüm riskini arttırıyor. Biz ülkemize çok iyi yerlere geldik. <clears throat> Hatta çoğu Avrupa ülkesinde daha iyiyiz. Neden? Anjiyo cihazları yaygınlaştı. Ülkemizdeki çoğu merkezde anjiyo cihazı var. Kişi acile geldiğinde tıbbi tecrübemiz de çok fazla. Girişimsel tecrübelerimiz de çok fazla. Hızlı tanıyı koyabiliyoruz. Hızlı bir şekilde damarı açıyoruz ve riski minimuma indiriyoruz.
Kıymetli cevaplarınız için teşekkür ederiz hocam. Burada kalp krizi ile ilgili birçok soruya cevap verdiğimizi düşünüyoruz. Kalp krizi belirtilerini hafife almayın ve mutlaka 112 ile iletişime geçip doktorunuzun kontrolüne devam edin diyoruz. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.